İçinde yaşadığımız dünyada nezaket, empati ve merhamet sıkça öne çıkarılan erdemlerdir. Ancak, herkese karşı yumuşak olmanın her durumda en doğru yaklaşım olup olmadığı sorgulanabilir. İşte burada Budizm, derin anlayışlar sunar. Aydınlanmış bilge Gautama Buda, 2000'den fazla yıl önce Budizmi kurarak, sıradan nezaketi aşan bir bilgelik aktarmıştır. Onun öğretileri, insan ilişkileri, iç huzur ve ruhsal gelişim konularına derinlemesine ışık tutar. Bu yazıda, Gautama Buda'nın derin öğretilerine yakından bakarak, neden bazen yumuşaklığın ötesine geçip daha bilinçli bir yaklaşım benimsememiz gerektiğini keşfedeceğiz. 29 yaşında, Gautama, insan ıstırabı ve kalıcı mutluluğa ulaşma arayışa dair temel sorulara yanıt bulmak için ruhani bir yolculuğa çıktı. Uzun yıllar süren derin meditasyon ve içsel keşif sürecinin ardından, Hindistan'ın Bargaya kentinde bir bodhi ağacının altında aydınlanmaya ulaştı. Bu dönüştürücü deneyim, onun Buda yani uyanmış olarak anılmasına vesile oldu ve insanlığa derin içgörülerini aktarmaya yönelik misyonunun başlangıcını simgeledi. Budist öğretilerin özünde. Budist öğretilerin temelinde 4 yüce gerçek ve 8 aşamalı yol bulunur. Bu temel ilkeler, Budizmin yapı taşlarını oluşturarak, insan yaşamının karmaşıklıklarıyla nasıl başa çıkılacağı konusunda derin bir rehberlik sunar. 4 yüce gerçek, Budist felsefenin özünü teşkil eder ve ıstırabın doğasını anlamak ile özgürlüğe giden yolu kavramak için açık bir çerçeve sağlar. Şimdi bu gerçeklere daha yakından bakarak, insanlarla olan etkileşimlerimizde yumuşaklığın ötesine geçmenin anlamını keşfedelim. Birinci ıstırabın gerçeği. Buda'nın ilk yüce gerçeği olan ıstırabın gerçeği, dünyadaki acının kaçınılmaz olduğunu kabul eder. İnsan yaşamının doğasında yer alan sıkıntıları fark etmiş ve ıstırap, insan yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Fiziksel acıyı, duygusal dalgalanmaları ve sürekli daha fazlasını arzulamanın getirdiği tatminsizliği kapsar. Herkese karşı nazik olmak, bazı acıları geçici olarak hafifletebilir, ancak ıstırabın kök nedenlerini ortadan kaldırmaz. Bu da, ıstırabı doğrudan kabul etmemizi ve onun varlığını yaşamımızda fark etmemizi öğütler. Bunu yaptığımızda, ıstırabın doğasına dair daha büyük bir berraklık ve içgörü kazanırız ve böylece onu aşmanın etkili yollarını keşfedebiliriz. İkinci ıstırabın sebebi. İkinci yüce gerçek, ıstırabın temel kaynağını bağlılık ve arzu olarak tanımlar. İnsan doğası gereği zevk arar ve acıdan kaçınmaya çalışır. Ancak bu arzulara olan bağımlılığımız eninde sonunda ıstırap getirir.
Herkese karşı aşırı yumuşak olmak da bu bağlılığın bir sonucu olabilir. Onaylanma ya da takdir edilme ihtiyacıyla beslenen bir tutum. Bu da, bu bağları gevşetmenin ve arzularımızı serbest bırakmanın ıstıraptan kurtulmanın anahtarı olduğunu öğretir. Ancak bu, duygusal olarak kopmak anlamına gelmez, aksine. İlişkilerimizde daha bilinçli ve şefkatli bir denge geliştirmeyi amaçlar. Bu, insanlara karşı duyarsız olmak değil, sağlıklı sınırlar koyarak daha derin ve anlamlı bağlantılar kurmak anlamına gelir. Üçüncü ıstırabın sona ermesi. Üçüncü yüce gerçek umut verir, ıstırabın sonu mümkündür. Acıyı aşmak, onun temel nedenlerini, bağlılık ve arzuyu, anlamak ve serbest bırakmakla gerçekleşir. Başkalarının onayına veya herkesi memnun etme ihtiyacına olan bağlılığımızı terk ettiğimizde, ıstırap döngüsünden özgürleşiriz. İçsel huzur, dış koşullara değil, kişinin kendi farkındalığına dayanır. Dördüncü ıstırabın sona ermesine giden yol. Dördüncü yüce gerçek, 8 aşamalı yolu sunarak ıstıraptan kurtuluşa giden yolu gösterir. Bu yol, etik davranış, zihinsel disiplin ve bilgeliği içerir. Herkese nazik olmak erdemli bir yaklaşım gibi görünse de, 8 aşamalı yol bize bilgelik ve sağduyu geliştirmeyi öğütler. Bu ilke, bilinçli ve anlam dolu bir yaşam sürmek için kapsamlı bir rehber niteliğindedir. 8 aşamalı yol şu 8 unsuru içerir. Bu, gerçeği çarpıtmak anlamına gelmemelidir. Doğru söylem, dürüstlükle nazik olmayı dengelemeyi öğütler. Hem gerçeği ifade etmek hem de başkalarına zarar vermemek esastır. Birbiriyle bağlantılı ilkeler. Birinci doğru görüş. Doğru görüş, dört yüce gerçeği anlamayı ve gerçekliğin doğasını kavramayı gerektirir. Dünyayı olduğu gibi, yanılsamalar veya çarpıtmalardan arınmış bir şekilde algılamamıza yardımcı olur. Bunu ilişkilerimize uygulamak, ne zaman nazik olmamız ve ne zaman daha bilinçli bir yaklaşım benimsememiz gerektiği konusunda bize netlik kazandırır. İkinci doğru niyet. Doğru niyet, sağlıklı niyetler ve motivasyonları vurgular. Eylemlerimizi nezaket, şefkat ve zarar vermeme ilkeleriyle yönlendirmemizi sağlar. Herkese aşırı derecede uyum sağlamak yerine, içten bir özenle hareket etmeyi teşvik eder. Onay arayışıyla değil, gerçek bir iyilik isteğiyle. Üçüncü doğru söylem. Doğru söylem, dürüst, nazik ve bilinçli konuşmayı teşvik eder. Zararlı iletişim biçimlerinden, yalan, dedikodu veya kırıcı sözlerden kaçınmamızı öğütler. Başkalarına nazik olmak, çatışmadan kaçınmak anlamına gelebilir, ancak bu gerçeği gizlemek veya duygularımızı bastırmak anlamına gelmemelidir.
Doğru söylem, gerçeği bilgelikle ifade etmenin ve iletişimde uyum sağlamanın yolunu gösterir. Devamında, 8 aşamalı yolun diğer unsurlarını keşfederek, bilinçli ve dengeli bir yaşam sürmenin yollarını inceleyeceğiz. Bizi, düşüncelerimizin ve duygularımızın farkında olmaya, bilinçli seçimler yapmaya teşvik eder. Kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Böylece tepkilerimizi daha bilinçli ve dengeli hale getirebiliriz. Dördüncü doğru eylem. Doğru eylem, etik davranışlara odaklanır ve başkalarına zarar verebilecek eylemlerden kaçınmayı öğütler. Nazik olmak, zarar vermemek anlamına gelir. Ancak aynı zamanda başkalarının zararlı davranışlarını tolere etmemek de bu ilkeye dahildir. Gerçek şefkat, sınır koymayı ve gerektiğinde bilinçli bir duruş sergilemeyi gerektirir. 5. Doğru geçim. Doğru geçim, işimizin ve yaşam seçimlerimizin etik etkileriyle ilgilenir. Kendi değerlerimize ve ahlaki ilkelerimize uygun meslekler seçmemiz gerektiğini hatırlatır. Başkalarına zarar veren, adaletsiz veya sömürücü işlerden kaçınmak, bilinçli bir yaşam sürmenin temel parçalarından biridir. 6. Doğru çaba. Doğru çaba, sağlıklı nitelikleri bilinçli olarak geliştirmeyi ve zararlı eğilimleri bırakmayı içerir. Bu ilke, nezaket ve bilgelik arasında bir denge kurmayı öğütler. İnsanlarla etkileşimlerimizde, aşırı uyumlu olmak yerine, bilinçli ve sağduyulu bir tutum sergilememizi sağlar. 7. Doğru farkındalık. Doğru farkındalık, düşüncelerimizin, duygularımızın ve eylemlerimizin tam bilincinde olmayı içerir. Kendi zihinsel ve duygusal süreçlerimize dikkat ederek, çevremizle daha bilinçli bir ilişki kurabiliriz. Bu farkındalık, olaylara otomatik tepkiler vermek yerine, bilinçli seçimler yapmamızı sağlar. Son olarak, 8 aşamalı yolun son unsuru olan doğru konsantrasyona değinerek, zihinsel berraklık ve iç huzurun nasıl geliştirilebileceğini inceleyeceğiz. Doğru konsantrasyon. Doğru konsantrasyon, zihni sakin ve odaklı bir hale getirmeyi amaçlar. Meditasyon yoluyla geliştirilen bu zihinsel disiplin, bizi zorlu sosyal durumlarda bile dengede ve kararlı tutar. Konsantrasyon, tepkilerimizi kontrol etmemize ve bilinçli kararlar almamıza yardımcı olur. Orta yol, dengenin yolu. Budizmle özdeşleşen orta yol, dengeyi aramayı ve aşırılıklardan kaçınmayı vurgular. Bu ilke, yaşamın her alanında uyum ve ölçülülüğü teşvik eder. İnsanlarla etkileşim kurarken, aşırı uyum sağlamak ile gereğinden fazla katı olmak arasında sağlıklı bir denge kurmayı önerir.
Gautama Buda, orta yolun önemini kendi yaşamında somutlaştırmıştır. Aydınlanmadan önce, hem bir prens olarak lüks içinde yaşamış, hem de aşırı çileciliği deneyimlemiştir. Ancak, her iki uç noktanın da aradığı hakikati sunmadığını fark etti. Gerçek bilgeliğe, orta yolun dengeli yaklaşımını benimseyerek ulaştı. Bu anlayış, hem kişisel gelişimde hem de insanlarla ilişkilerimizde rehberlik edebilir. Sonuç, bilgelikle hareket etmek. Buda'nın öğretileri, sadece nezaketle değil, aynı zamanda bilgelik ve içgörüyle hareket etmeyi öğütler. Gerçek şefkat, sağlıklı sınırlarla ve bilinçli farkındalıkla dengelenmelidir. Hayatta dengeyi bulmak, yumuşaklık ile kararlılığı harmanlamaktan geçer. 8 aşamalı yol ve orta yolun rehberliğinde, başkalarına iyi niyetle yaklaşırken aynı zamanda kendi ruhsal yolculuğumuzda sağlam adımlar atabiliriz. Orta yol ve herkese nazik olmak. Orta yol, başkalarına karşı şefkatli olmakla birlikte, sağduyu ve dengeyi de korumayı önerir. Aşırı yumuşaklık, zararlı davranışlara izin verebilirken, fazla sertlik de gereksiz ıstırap yaratabilir. Bu nedenle, her durumu dikkatle değerlendirip, ne zaman şefkat göstereceğimizi ve ne zaman sınır koymamız gerektiğini bilmek önemlidir. Şefkat ve güçlendirme. Herkese karşı aşırı yumuşak olmaktan duyulan endişe, çoğu zaman şefkat eksikliği korkusundan kaynaklanır. Ancak Budizm, gerçek şefkatin, zararlı davranışları güçlendirmek veya kendi iyiliğimizi feda etmek anlamına gelmediğini öğretir. Gerçek şefkat, başkalarının acısını fark etmek ve onların acılarını hafifletmeyi istemekle ilgilidir. Ancak bu, yıkıcı eylemleri göz ardı etmek veya sessiz kalmak anlamına gelmez. Şefkat, ıstırabın kökenlerini anlamak ve bununla birlikte başkalarına yardım etmek için sağlıklı sınırlar koymakla ilgilidir. Sonuç: Gerçek şefkat, sadece başkalarının iyiliğini dilemekle sınırlı değildir. Aynı zamanda onları zararlı davranışlardan koruyarak doğru yolu bulmalarına yardımcı olmaktır. Bu dengeyi sağlamak, orta yolun öğretilerine uygun olarak hem başkalarına hem de kendimize saygı göstererek daha sağlıklı ilişkiler kurmamızı sağlar. Kapasitaço versus şefkat. Bazen, birine yardım ettiğimizi düşünerek onların zararlı davranışlarını tolere edebiliriz. Ancak Budizm, bu tür bir yardımın aslında acıyı artırabileceğini öğretir. Gerçek şefkat, başkalarının kötü alışkanlıklarına veya yıkıcı eylemlerine destek olmakla değil, bu davranışları ortadan kaldırmak için gereken adımları atmakla ilgilidir. Şefkat, ıstırabın kökenlerine inmeyi ve bu kökenleri ortadan kaldırmayı gerektirir.
Bazen bu, sınır koymayı veya sert bir sevgiye yaklaşımını benimsemeyi gerektirir. Bu da kör bir yumuşaklık değil, bilgelik ve sağduyudur. Parabolada Vangada. Budist öğretilerinden gelen meşhur Vangada parabolesi, gereksiz yumuşaklıktan kaçınmanın ne zaman gerektiğini anlamamız için mükemmel bir örnektir. Bu hikaye, Budist öğretilerinin geçici doğasını vurgular ve bir öğretinin amacı yerine getirildikten sonra nasıl terk edilmesi gerektiğini gösterir. Bir yolcunun geniş, tehlikeli bir nehrin kenarına geldiğini ve karşıya geçmek için bir vangada, tahta, bulduğunu hayal edin. Yolcu, vangadayı kullandıktan sonra nehrin karşısına geçtiğinde, artık ona ihtiyacı kalmaz ve onu terk eder. Aynı şekilde, bir öğretinin amacı, yolculuğu tamamladığında sona erer. Bu, başkalarına karşı gösterdiğimiz şefkatin de ne zaman bırakılacağını ve hangi sınırların gerektiğini bilmemizi gerektirir. Sonuç: Şefkat ve güçlendirmenin farkını anlamak, yaşamda dengeyi bulmak ve başkalarının iyiliği için doğru adımlar atmak çok önemlidir. Gerçek şefkat, sadece duygusal kolaylık sağlamakla değil, başkalarına da gelişim ve dönüşüm için fırsatlar sunmakla ilgilidir. Vangada Parabolesi, Budist öğretilerinin geçici doğası. Hikayede, yolcu, zorlu bir nehri geçmek için ağaç kütükleri ve yapraklardan geçici bir vangada yapar. Bu vangada, yolcuyu güvenli bir şekilde nehrin karşısına taşır. Ancak en kritik an, yolcu karşı kıyıya vardığında gelir. Yolcu, vangadayı yanına almaz ve ileriye gitmek için onunla devam etmez. Vangada, geçiş için önemli bir araçtı. Ancak artık sabit bir zemin üzerinde ona ihtiyaç yoktur. Vangada ve Budist öğretileri. Bu hikaye, Budist öğretilerinin geçici doğasını vurgular. Öğretiler, tıpkı Vangada gibi, acı ve cehalet nehrini geçmek için gereklidir. Ancak nihai amacımıza ulaştığımızda onları terk etmemiz gerekir. Herkese nazik olmak ve bilgelik. Buda'nın öğretileri, başkalarına nazik olmayı önerir. Ancak bu, başkalarının zararlı davranışlarını sürekli olarak tolere etmek anlamına gelmez. Tıpkı Vangada'yı kullanmak gibi, şefkat ve anlayış da bir araçtır. Bir insanın gelişimini desteklemek için. Hikaye bize, başkalarına şefkat gösterirken, bu şefkatin onları güçlendirmek için değil, acılarını hafifletmek ve sağlıklı bir dönüşüm süreci sağlamak için olması gerektiğini hatırlatır. Nazik olmak ve duruma göre uyarlamak.
Şefkat ve yumuşaklık başkalarına yardım etmede faydalı olabilir. Ancak bazen aşırı yumuşaklık bir engel haline gelebilir. Tıpkı dangadayı karada taşımak gibi, aşırı nazik olmak, sağlıklı sınırlar koymayı engelleyebilir. Dengeyi bulmak, orta yolun uygulamada kullanımı. Orta yol, sadece teorik bir kavram değil, aynı zamanda günlük yaşamda uygulanabilir bir rehberdir. Bu yol, denge ve sağduyu üzerinde durur, böylece hem şefkatli hem de bilge bir yaklaşım sergileyebiliriz. Aşırı uyumlu olmak, başkalarının zarar görmesini engellemeyeceği gibi, sert ve katı olmak da başkalarını daha fazla acıya sokabilir. Sınır koymak, orta yolun uygulama alanı. Birçok durumda, başkalarına yardımcı olmak için sınırları belirlemek oldukça önemlidir. Budizm, başkalarına karşı şefkatli olmamızı tavsiye ederken, aynı zamanda kendi iyiliğimizi korumamızı da öğütler. Sınır koymak, hem kendi duygusal sağlığımızı korumak, hem de başkalarıyla sağlıklı ilişkiler kurmak için gereklidir. Bu, aşırı yumuşaklık yerine, dengeli bir yaklaşım gerektirir. Kendi refahımızı korumak, başkalarına daha faydalı olmamızı sağlar. Sonuç: Budizm, başkalarına yardımcı olurken, hem şefkatli hem de sağduyulu olmayı öğretir. Sınırlar koymak, kendi sağlığımızı ve huzurumuzu korumanın yanı sıra, başkalarına da uzun vadeli faydalar sağlar. Orta yol, bu dengeyi bulmamıza ve daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Sınır koymak, şefkatin bir ifadesi. Sınır koymak, şefkatin eksikliği olarak görülmemelidir. Aksine, bu bir öz koruma ve bilgelik eylemidir. Kendi sınırlarımızı anlamak ve bunları nazikçe iletmek, karşılıklı büyüme ve refah için uygun bir ortam yaratır. Hem kendi hem de başkalarının iyiliğini koruyarak, sağlıklı ilişkiler inşa edebiliriz. Zarar verici davranışlarla başa çıkmak. Başkalarının zarar verici davranışlarıyla karşılaştığımızda, orta yol, sabır ve şefkatle yanıt vermemizi öğütler. Bu, davranışa doğrudan müdahale etmeyi, olumlu değişiklikler için destek sunmayı veya gerekirse profesyonel yardım aramayı içerebilir. Aşağılayıcı bir şekilde yanıt vermekten kaçınmak önemli olsa da, zararlı eylemleri tolere etmek de bir seçenek değildir. Şefkat ve sağduyu arasındaki dengeyi kurarak, zorlu durumları daha etkili bir şekilde yönetebiliriz. Çatışmalarla yüzleşmek, orta yolun yönlendirmesi. Çatışmalar, insan etkileşiminin kaçınılmaz bir parçasıdır. Orta yol, çatışmalardan kaçmamızı değil, bunlarla sağlıklı bir şekilde başa çıkmamızı önerir. Bu, her durumda dengeyi bulmayı ve sabırlı bir şekilde şefkatle yaklaşmayı gerektirir.
Parabolada Semente de Mostarda. Çatışmaları yönetmenin önemli bir yolu, küçücük ama anlamlı değişikliklere odaklanmaktır. Tıpkı bir hardal tohumu gibi, küçük ve dikkatle yapılan müdahaleler, zamanla büyük farklar yaratabilir. Bu, büyük değişiklikler için önce küçük adımlar atmayı gerektiren bir süreçtir. Duygularla başa çıkma, sağduyu ve bilgelik. Duygularımızı bastırmak yerine, onlarla beceriyle başa çıkmayı teşvik eder. Bu, çatışmaları farkındalıkla ele almak, aktif dinleme yapmak ve başkalarının bakış açılarını anlamaya istekli olmak anlamına gelir. Orta yol, yüzeydeki uyumu korumak için çatışmalardan kaçmak yerine, yapıcı bir diyalog ve çözüm arayışını savunur. Bu, gerçek anlayış ve uyum geliştirmek için önemlidir. Parabolada Semente de Mostarda, sabırlı ve derinleşmiş anlayış. Bir başka anlamlı Budist hikayesi olan Semente de Mostarda, başkalarına karşı aşırı yumuşak olmanın tehlikelerini vurgular. Bu hikaye, tüm insanları etkileyen acı ve kayıpları işler. Ancak bu hikaye, acıyla başa çıkmanın sadece ondan kaçmak olmadığını, bunun yerine ona karşı duyarlı bir şekilde yaklaşmak gerektiğini öğretir. Sofrimento e sabedoria, o caminho para a libertação. Sofrimento, her insanın hayatında bir dönem dokunan evrensel bir gerçektir. Budist öğretilerine göre, bu acıyı kabul etmek ve onunla yüzleşmek, bizi gerçek anlamda özgürleştirir. Sadece acıyı bastırmak değil, ona dair bir anlayış ve empati geliştirmek, bizi hem kendi içsel huzurumuzu hem de başkalarının refahını sağlamak için güçlendirir. Herkese aşırı nazik olmamak bağlamında, bu parabola, yalnızca yumuşaklığın acıyı silemeyeceğini hatırlatan bir öğüttür. Yumuşaklık geçici bir teselli sağlayabilir, ancak daha derin sorunlara ve varoluşsal zorluklara, herkesin karşılaştığı meselelerle başa çıkamaz. Bunun yerine, Budist öğretilerinin örneklediği gibi, bilgelik ve anlayışın dönüştürücü potansiyeli, insana dair durumu daha derinlemesine bir bakış açısıyla ele alarak kalıcı bir çözüm sunar. Usta Yöntemler Sanatı. Budizmin değerleri, başkalarını aydınlanmaya doğru yönlendirmek için usta yöntemlerin kullanılmasını içerir. Usta yöntemler, bireylerin özel ihtiyaç ve koşullarına uyarlanmış uygun yöntemler ve stratejilerin uygulanmasını kapsar. Herkese aşırı nazik olmamak bağlamında, ustaca yöntemler, etkili iletişim ve şefkatli rehberlik için hayati öneme sahiptir. Şefkati her bireye uyarlamak, sürekli sert olmak veya şefkatsiz olmak anlamına gelmez. Bu, her kişinin durumu ve ihtiyaçlarına göre farklı bir yaklaşım gerektirir. Usta yöntemler, yaklaşımlarımızı ayarlamamıza, doğru destek, rehberlik ve sınır kombinasyonunu sağlamak için imkan tanır.
Bireysel farklılıkları tanıyarak, her bireyin mutluluğa ve refaha giden yolunun farklı olduğunu kabul etmek çok önemlidir. Bazıları nazik ve yumuşak bir yaklaşımdan fayda sağlayabilirken, diğerleri daha doğrudan ve kararlı bir rehberliğe ihtiyaç duyabilir. Usta yöntemler, bu bireysel farkları kabul etmeyi ve etkileşimlerimizi buna göre uyarlamayı içerir. Ayrıca, empati ve aktif dinleme de ustaca yöntemlerin bir parçasıdır. Başkalarının deneyimlerini ve duygularını derinlemesine anlayarak, daha fazla bilgelik ve şefkatle yanıt verebiliriz. Bu yaklaşım, kendi refahımızdan ödün vermeden anlamlı destek ve rehberlik sunmamıza olanak tanır. Geçiciliği kucaklamak. Geçicilik, Budizm'de temel bir gerçektir ve bize her şeyin, duygularımız ve ilişkilerimiz de dahil olmak üzere, değişime tabi olduğunu öğretir. Geçiciliği anlamak, herkese aşırı nazik olmamak bağlamında çok önemlidir. Duygular geçicidir ve dışsal faktörlerden etkilenir. Aşırı yumuşak veya sert tepki vermek, duygularımız ilişkilerimizi engelleyebilir. Duyguların geçici olduğunu kabul ederek, denge ve bilgelik ile yanıt verebiliriz. İlişkilerde geçicilik. En yakın ilişkilerimiz bile geçiciliğe tabidir. İnsanlar değişir ve bizler de değişiriz. Geçiciliği anlamak, ilişkilerimizi sağlıklı bir şekilde yönetmek için önemli bir araçtır. Koşullar değişir ve ilişkiler zamanla evrilir. Geçiciliği kucaklamak, her anı değerli kılmamıza ve aynı zamanda değişimin kaçınılmazlığını kabul etmemize olanak tanır. Bırakmak. Geçicilik, bırakmanın değerini öğretir. Herkese aşırı nazik olma konusunda katı fikirlere saplanmak faydasızdır. Bunun yerine, ilişkilerimize açıklık ve uyum ile yaklaşarak onların doğal olarak ilerlemesine ve dönüşmesine izin verebiliriz. Farkındalık ve kendine şefkat. Farkındalık, Budizm'de merkezi bir uygulamadır ve anın farkındalığını geliştirmeyi içerir, yargılamadan. Bu, herkese aşırı nazik olmamak gibi karmaşık durumları yönetmek için çok değerlidir. Kendine şefkat. Kendine şefkat, doğru sınırlar koyma çabasında kendimize nazik olmamızı hatırlatır. Kendi bakımımız ve kendine şefkat, dengeyi korumak ve tükenmişliği önlemek için önemlidir. Duygusal ihtiyaçlarımıza ve durumlarımıza dikkat etmek, dengeyi sürdürmemize yardımcı olur. Yargılamadan farkındalık.
Farkındalık, denge ve adalet yaratmaya, ilişkilerde adil olmaya yardımcı olan bir pratiği geliştirir. Farkındalık. Farkındalık, düşüncelerimiz ve duygularımızı yargılamadan gözlemlememizi sağlar. Zorlayıcı durumlar veya zorlu kişilerle karşılaştığımızda, farkındalık bize tepki verme anında hemen yargılamadan gözlemleme imkanı tanır. Bu duraklama, bilgelik ve ayırt etme ile yanıt vermemize olanak tanır. Dengeyi korumak. Equanimity, Budizm'de Brahma Viharalardan biridir ve dış koşullardan bağımsız olarak sakin ve dengeli bir zihin tutmayı içerir. Equanimity geliştirmek, durumlara netlik ve şefkatle yanıt verme yeteneği sağlar, aşırı yumuşaklık ya da sertlikten bağımsızdır. Equanimity'yi geliştirmek. Equanimity geliştirmek, hayatın dalgalanmaları arasında zihinsel ve duygusal dengeyi sürdürmeyi içerir. Bu özellik, herkese aşırı nazik olmamaya çalışırken özellikle değerli ve faydalıdır. Çünkü bu bize tüm koşullarda sükuneti koruma ve şefkatli olma yeteneği sağlar. Hayat yolculuğunda, sıklıkla merhamet ve yumuşaklık anlayışımızı zorlayan durumlarla karşılaşırız. Budist öğretiler, bu karmaşıklıkları bilgelik ve ayırt etme ile nasıl aşacağımıza dair derin içgörüler sunar. Orta yol. Buda'nın vurguladığı gibi orta yol, yumuşaklık ve ayırt etme arasında dengeyi bulmamız için bizi teşvik eder. Bu, şefkatin mutlaka yumuşaklıkla eşdeğer olmadığını ve sınır koymanın bir bilgelik eylemi olduğunu hatırlatır. Orta yolda yürümek, etkileşimlerimizde uygun araçları kullanmayı öğretir, başkalarının bireysel ihtiyaçlarını ve bağlamlarını tanıyarak değişimin kaçınılmazlığını kabul eder. Değişimi kucaklamak. Değişime kucak açmak, bizi derinlemesine özgürleştirir. Farkındalık ve özşefkat, içsel dengeyi korumamıza yardımcı olan müttefiklerimizdir ve hayatın zorluklarına eşit bir şekilde yanıt vermemize olanak tanır. Aşırı nazik olmamak. Herkese aşırı nazik olmamak, sertlik veya kayıtsızlık anlamına gelmez. Bunun yerine, bizi gerçek şefkatin özüne, bilgelik, empati ve tüm varlıkların iyiliği ve kurtuluşu için derin bir bağlılıkla yönlendirir. Orta yolu kucaklamak. Orta yolu kucaklamak, Gautama Buda'nın zamansız bilgeliklerini onurlandırmak ve hayatlarımızda ve dünyada daha fazla barış ve uyum yaratmaya çabalamak anlamına gelir. Nihayetinde, yumuşaklık ve ayırt etmenin dengesi, bizi gerçek şefkatin özüne götürür.
Bu şefkat, geçici duyguları aşar ve kendimizle etrafımızdakiler için kalıcı bir barış getirir. Bu yolu açık kalplerle ve aydınlanmış zihinlerle izlememiz dileğiyle, denge ve şefkat yolculuğuna çıktıkça, bilgelik öğretilerinin adımlarımızı yönlendirmesine ve yolumuzu aydınlatmasına izin verelim. Ekininlik, farkındalık ve öz şefkati beslemeye devam edelim. Gautama Buda'nın zamansız bilgeliklerinden ilham alarak, şefkat ve bilgelik derinliklerini keşfetmeye devam edelim. Kalplerimiz, bizi kalıcı barışa ve uyuma yönlendiren derin hakikatlere açık olsun. Bu bilgelik ve şefkat keşfinde bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, yolculuğunuz ışık ve bilgelik dolu olsun.